Badiş yazı yazmaya başladı. Kızım da etrafına bakıyor değil mi kızım? Değil mi kızım? Demeyeceksin kızım. Ha aşkım söyle yavrum. Gerçekten mi? Ne oldu benim kızıma? Ne olmuş benim kızıma? Can. Sen çok mu güzelsin? Sen çok mu güzelsin? Gerçekten mi? Ay. Ay. Bitemedi gırlaması. Tüy, tüy yumağım. Tüy yumağım benim. Tüy yumağım benim. Sizi de çekelim mi Badi Bey? Bitti mi Word yazınız? Temizliğe mi giriştiniz? Ne? Ne oldu? Hı. Hmm. Isırdım seni. Güzel. Çok güzelsin be kız. Aşkım, aşkım. Heh. Hı. Oy, oy, oy. Bu patileri yerim ben. Ben bu patileri yerim. Bunu da yiyeyim.